Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi takip etmenizi istiyorum. Şöyle parmaklar çalışsın, beğenme butonuna basalım. Trabzonspor takımımız bir hazırlık maçı gerçekleştirdi. Tabi bol gollü bir maç oldu. Nasıl geçti bu maç? Augusto, özellikle Pina, bu iki oyuncuyu değerlendireceğim. Takımımızı değerlendireceğim. Artı Trabzonspor takımımız bir transferde de atak yaptı. Her an bitirme noktasına geldi. Şimdi sıradaki isim kim? Ozan Tufan'la alakalı, Mendy ile alakalı detaylar vereceğiz. Yeni gelişmeler var. Teyitli bilgilerle karşınızdayım arkadaşlar. Tabii öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi takip etmenizi istiyorum diyerek konularımıza başlıyoruz. Şimdi tabii maç şu şekilde değerlendiriyorum. Çok böyle hani beklentinin altında bir maç olmuştur mutlaka. Çünkü hazırlık maçı. Şunu unutmamanız lazım. Bu oyuncular gündeki antrenman yapıyorlar. Vücutları yorgun. Zaten oyuncular 65 dakika sahada kaldılar. Daha sonra hoca oyuncuları değiştirdi. İşte 6 tane genç oyuncuyu birden soktu. Amaç burada oyuncuların yorgunluğunun üstüne maç oynatmak ve bu maçla beraber de onlara maç kondisyonunu kazandırabilmek, bir alışkanlık sağlayabilmek. Hani tamamıyla kafalardan geçen bu arkadaşlar. Burada planlama doğru oldu. Burada planlama doğru. İstenileni aldı Trabzonspor takımımız. Burada istenileni aldı Trabzonspor takımımız. Ama taktiksel anlamda ben çok iyi bir oyun göremedim. Şimdi biz normal şartlarda bugün çift santraforla başladık. Fatih Tekke ideale yakın bir kadroyla çıktı gene. Tabii burada bir 8-10 numaranın olmamasını net bir şekilde hepimiz gene hissettik. O oyunda, pas akışında, oyun kurgusunda olamadığımızı gördük. Bana sorarsanız savunma anlamında evet pozisyon vermedik ama hücum anlamında da çok öyle etkili 4 tane, bak 4 ve gol önemli değil. Attığımız gollere rağmen ben çok fazla net pozisyon, daha fazla pozisyon üretmemiz gerekiyordu diye. Gittik attık abi, gittik attık. Gittik attık, gole çevirdik. Bir iki tane ilk yarı işte Augusto'nun falan pozisyonu vardı. Şimdi değerlendireceğim. Taktiksel anlamda hani şimdi ben şunu göremedim. Mesela topa çok hakim olamadık. Kanatları çok kullanamadık. İle kaleyi gören, uzaktan şut atan göremedim. Çok fazla pas hatası yaptık. Bu yorgunluğa bağlı olduğunu söylemem gerekiyor. Çok fazla işte önümüze veremedi, yanına veremedik, taça çıktı, adama gitti. Bunlar hep yorgunluk. Bunlar hep kamp döneminden dolayı. Bugün ben size desem ki ya bu nasıl bir futbolcu, bunu nasıl getirmişler? Arkadaşlar takımımızla alakalı gerçekten yanlış yapmış oluruz. Bugünkü ter idmanı gibi düşünün. Bu takımdaki oyuncular yorgun oyunculardı. Burada şöyle bir değerlendirme yapabilirim.
Ben açık ve net söylemem gerekirse kanatları daha, daha çok kullanmayı beklerdim. Artı orta sahada o mücadele var ama oyun kurgusu anlamında o topun daha hızlı dönmesini beklerdim. Çok yavaş oynadığımızı, geçtiğimiz dönemdeki o yavaş oyunun aynısını gördüğümü söyleyebilirim. Bunlar geliştirebilecek. Bunlar tabii ki de fiziksel anlamda güçlendikçe artacak, düzelecek şeyler. Onun dışında iki santofor oynadık. Hani çift santoforda kanatları kullanmak daha iyi olurdu bizim için ama çok fazla kullanamadık. Burada ben şimdi Pina'ya bir parantez açacağım. Ama Pina'ya gelmeden önce şöyle bir takıma genel baktığımda Forcarelli'nin orta sahadan alındığı dakika orta saha bitti. Forcarelli gerçekten çok faydalı bir oyuncu. Bugün Batagov, Savic, Forcarelli bana göre oynarken sıkan gol attı ama istekliydi. Yani sıralama yapacak olursam ben bu şekilde sıralıyorum. Bakın Batagov, Savic, Forcarelli üçlüsü. Onun dışında şu an aklıma gelmiyor. Bak Muhammed Şam girdi ikinci yarı fena oynamadı, size söyleyeyim. Muhammed Şam biraz daha özgüvenini aldı. Şu kampı yemiş, iyi yiyor, iyi çalışıyor. Muhammed Şam'ın biraz özgüveni de gelmiş. Muhammed Şam fena oynamadı. Bak ben size söyleyeyim. Muhammed Şam kafa karıştırmıyor değil arkadaşlar. Augusto net bir tane kaçırdı ilk yarı. İkinci yarı golünü attı. Güzel çekti, vurdu sol ayağıyla. Güzel bir gol attı Augusto. Augusto hani topu tutayım, vereyim, oyunda biraz daha gireyim yapamıyor. Augusto'nun eksiklikleri var. Augusto güçlü bir oyuncu. Arkaya atılan da çabuk bir oyuncu. Ligimizde mutlaka iş yapacaktır. Ama Augusto'nun bugünkü görüntüsü çok ağım şam bir görüntü olmadı. Ama golünü attı, çekti, vurdu. Güzel bir gol attı. Gelişir. Şu anki görüntüsü heyecanlandırmadı. Ben de bunun farkındayım. Ama hazırlık maçı olduğu için bir şey söylemek istemiyorum. Adaptasyon diyorum, hazırlık maçı diyorum ama bu görüntüsü Trabzonspor takımı için yeterli değil arkadaşlar. Yani Draguş'la kıyaslarsam niye gönderdi derim şu görüntüyü. Ama öyle bir durum olmayacak. Pina. Şimdi Pedro gitti, yerine Pina geldi. Şimdi Pedro hücumu çok seven bir sağ bekti. Ve daha çok zorlayan bir sağ bekti. Şimdi gözünüzün önüne Mustafa'yı ve Pina'yı getirin. Mustafa çok zorladı. Gol attı ama gol attığı için demiyorum. Mustafa çok zorladı. Ben Pina'nın orta sahaya geçip bindirdiğini çok fazla görmedim. Pina'nın orta kestiğini de görmedim. Ya şöyle bir maçta 2 tane orta kesmen lazım. Minimum 3 tane 4 tane kesmen lazım. Yani Pina'da böyle bir durum var. Pina biraz hazırlık maçı olduğu için gene bir şey söylemiyorum ama maçı değerlendirecek olsak Pina bana göre beklentimin altında kaldı. Augusto da beklentimin altında kaldı. Bu maç için söylüyorum. Bak Augusto gol attı bir maç olabilir ama oyundaki pozisyon anlamında benim biraz beklentimin altında kaldılar. Bu da hazırlık maçı olduğu için çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Farklı bir galibiyet geldi. Rakip kolay bir rakipti. Kesinlikle ölçü değil. Maçın temposu düşüktü. Hızlı bir tempoda oynanmayan bir maç. Sert böyle mücadele gücü yüksek olan bir maç değildi. Al günüm ver günüm bir hazırlık maçıydı. Forcarelli gene söylüyorum önemli bir iş başardı. Bunu da bu şekilde konuşmuş olalım.
Maçı bir tarafa koyuyorum. Sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Temposuz bir maç, keyifsiz bir maç gibi gözüküyor aslında ama gene de Trabzonspor takımımızın attığı gollerde yüzümüz güldü. İşte Bora'nın attığı gol oldu. Genç kardeşlerimiz Arda girdi stoperde. Yani Taha mücadelesini iyi verdi. Böyle bir düşüncemiz, böyle bir keyiflendik diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu bir tarafa koyalım. Yorumum bu şekilde. Gelelim transfere arkadaşlar. Direkt Madrid'den oyuncuyu yarın getiriyoruz arkadaşlar. Saul Niguez'i yarın getiriyoruz. Uçuşu planlandı. Oyuncu yarın Trabzon'da olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii şimdi bizim başka alternatiflere de yönelmemiz gerekiyor ama içeride de yabancı kuralında bazı azalmalarımız lazım. Teyitli bilgilerle karşınıza geldik. İki tane önemli bilgi vereceğim şimdi sizlere. Biri Mendy. Kulübümüz Mendy kiralama formülüne gidiyor. Satılamadığı için, teklif gelmediği için Mendy'yi kiralama formülü arıyor kulübümüz. Eğer Mendy'yi kiralamak isteyen bir yurt dışından bir takım gelirse Mendy kiralık gidecek arkadaşlar. Çünkü istenen o bonservisi şu ana kadar getiremedi. Mendy'ye şöyle bir durumumuz var. Git kardeşim o zaman bize bir kiralık, en kötü ihtimalle bir kiralık getir dendi. Mendy kiralık olarak gönderilmesi gündemde şu anda. Ozan Tufan için de gene size teyitli bir bilgi veriyorum. Ozan Tufan'a Eyüpspor'dan bir istek var. Ozan Tufan şu an Eyüpspor'la görüşme halinde. Orada da Selçuk Şahin biliyorsunuz teknik direktör. Ozan Tufan'ın Eyüp'e gitme ihtimali var. Orada bir görüşme var. Ozan Tufan'ın maaşı çok yüksek. Bu maaşından dolayı biraz Ozan Tufan Eyüpspor'u tercih etmiyor. Çünkü Eyüpspor o maaşı ona vermiyor. Buradan sözleşmesini eline alırsa nasıl olur? Orası ayrı bir durum. Ama Ozan Tufan da Eyüpspor'la görüştüğünü teyitli bir bilgi diyorum. İki taraflı teyitli bir bilgi. Ozan Tufan Eyüpspor'un ilgisi var. Oyuncu tarafı ne yapacağı belli değil. Şimdi Muhammed Şam'ı dedim ki sizlere. Oyuncu Arabistan'a gidecek deniliyor ya arkadaşlar. Bak bugün de fena oynamadı Muhammed Şam. Muhammed Şam'la şöyle bir detayımız var. Muhammed Şam yani Arabistan'a gitmeyebilir. Hala bazı düşünceleri değişmemiş Muhammed Şam'ın. Oyuncu hala Fatih Tekke'yle de konuştuğunda, kulüple de konuştuğunda, görüştüğünde yani gitmek istemediğini söylüyor. Hala burada oyuncu da karar vermişler. Orada Muhammed Şam konusu da çok farklı bir boyutta. Bunu da sizinle beraber paylaşmış olalım. İçeride Tegliç'le alakalı bir aylık geliyor. 250 bin euroya fesih gelecek gibi bir haber var. O da pazartesi günü olma ihtimali çok yüksek. Saul Niguez zaten pazartesi geliyor. Yarın büyük ihtimalle Tegliç'le yollarında ayrılması muhtemel arkadaşlar. Bunu ben 2-3 gün öncesinden söyledim. Şimdi gene teyitli bir şekilde karşınızdayız. Toni Tegliç Barisiç'le Fesih'e kadar gidebilir. Lustam'ı feshetmek istiyoruz. Hoca bugün oyuna soktu mesela. Ya bir Boran'dan önce oyuna soktu mesela Lustam'ı. Ben olsam sokmam. Boran'ı sokarım daha önce. Lustam'ı daha sonra sokarım. Ki Boran girdi, golünü de attı aslan gibi kardeşim maşallah. Yani niye Lustam'ı sokuyoruz mesela oyuna, bunu anlamıyorum yani. Bu biraz enteresan bir durum. Sonuç olarak Trabzonspor takımımız Sonuç olarak Trabzonspor takımı zaten Ozan ortada da yok dikkat ediyorsanız. Ozan Tufan ortada da yok. Sonuç olarak Trabzonspor takımımıza da böyle bir durum söz konusu oldu arkadaşlar. Böyle bir maç oldu. Transfere gelelim. Trabzonspor takımımız şu an Benjamin'le alakalı çok ciddi bir girişimi var. Oyuncuya 3 milyon euroluk bir teklif çıkıldı ve bu oyuncuyu Trabzonspor takımımız hala istiyor arkadaşlar. Ben aslında Saul Niguez'den sonra bu transfer durur mu düşüncesi varken hayır, bu Saul Niguez'le alakalı bir transfer değil. Biz bu oyuncuyu bitirmek istiyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Benjamin'le alakalı Trabzonspor takımımızın girişiminin bitirmeye yönelik olduğunu, bu oyuncuyu Trabzonspor takımımızın istediğini de söyleyeceğiz. Bunu da bu şekilde sizlere aktarmış olalım. Yani bilmiyorum düşünceleriniz neler olur sizlerin ama biz bu oyuncuyu Benjamin'i merkez orta sahada oynayan çabuk, hareketli bir oyuncu. Diğer oyuncularımıza göre profili daha farklı bir oyuncu. Ve bu oyuncuyu da istiyoruz arkadaşlar. Benjamin büyük ihtimalle Portas transferi biraz daha uzayabilir. Burada gene birkaç kişiyle konuştuğumuzda Portas transferi biraz uzayabilir deniliyor ama Benjamin transferi de çok kısa bir şekilde çözülmeye doğru gidiyor. Bunu da bu şekilde sizinle beraber paylaşmış olalım arkadaşlar. Muhammed Şam'ı değerlendirdim. Muhammed Şam'ın yani fena değil. Muhammed Şam fena işler yapmıyor. Fena işler yapmıyor Muhammed Şam. Bakalım burada nasıl bir gelişme yaşanacak. Transferde Trabzonspor takımımız stoperde Wolf, kanatta Boga, gene kanatta Girona'da oynuyor Victor. Ukraynalı oyuncu. Bazı arkadaşlarımız abi bu hangi takımda oynuyor diye bana soruyor. Girona'da oynuyor. Böyle de bir durum söz konusu arkadaşlar. Şimdi şurada bir bakıyorum ben şimdi. Augusto'nun pasını kim attı diye bakıyorum. Arda atmış pası. Evet, gözümüzden kaçmış olabilir. Arda'dan müthiş bir pas. Burada Augusto'nun da arkaya doğru koşusu. Rakibi alıyor, soluna çekiyor ve yakın köşeye sert bir şekilde güzel bir gol vuruş yapıyor. Augusto'nun birinci golünü kaçırdığında hani çok basit bir golü, çok net bir golü basit kaçırdı. Ama bu attığı golde de çok güzel arkaya koşuyor. Birinci maçta, birinci pozisyonda da arkaya koşmuştu. Arda'nın bu pasından dolayı da tebrik ederim. Gerçekten güzel bir gol pası verdi. Boran'ın attığı golde de iyi bir fırsatçılık yaptı Boran. Aferin, işte böyle olacak abi. 8 numara oralarda buluşacak bir şekilde. Boran'a aferin, burada iyi iş yaptı. Çok uzatmıyorum. İkinci transferimizde Benjamin olma ihtimali var. Boga'nın maliyeti yüksek ama bitirmeye çalışıyoruz. Gece canlı yayınımız olacak biliyorsunuz zaten. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun.